Arkadaşlar merhaba. Bugün size kanatlılarda canlı aşıların Newcastle, bronşit gibi hastalıklara karşı canlı aşıların içme sularıyla tam doz olarak nasıl verilebileceğini anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Önce elimizdeki malzemeleri sayalım. Bir adet Newcastle artı bronşite karşı Nobilis M A beş Klon otuz aşısı var arkadaşlar. Bir adet iki buçuk küçük enjektörümüz, bir adet büyük yirmilik enjektörümüz, bir adet de bir litrelik klorsuz suyumuz ve bir adet de arkadaşlar burada var beş litrelik klorsuz suyumuz var arkadaşlar. Şimdi önce aşımız içerisine ve elli tane de yirmi günlük civcivimiz var arkadaşlar. Önce hayvanlarımızı en az iki saat aşıdan önce susuz bırakıyoruz. Bu susuz bırakmayı yaz aylarında iki saatten fazla yapmayın arkadaşlar. bir ile iki saat arasında hayvanlarınızı susuz bırakın. Kışın üç saat daha uzun olabilir. Ama yaz aylarında iki saatten fazla susuz bırakmayın arkadaşlar. Arkadaşlar önce aşımızı alıyoruz. İçerisine yarıya kadar klorsuz su koyuyoruz. Bu bin dozluk Nobilis ikili karma klon aşı arkadaşlar. Yarıya kadar su koyuyoruz. Klorsuz su ve bunu homojen hale getiriyoruz. Karıştırıyoruz. Ondan sonra bu aşıyı buradan enjektörle çekip bir litrelik klorsuz su içerisine boşaltıyoruz arkadaşlar. Kapağını kapatıyoruz. Ve elimizde bin dozluk ve bunu yavaş hareketlerle yavaşça böyle çalkalıyoruz arkadaşlar. Ve elimizde bin dozluk bin cc bir litre bin cc ikili karma Nobilis, Klon otuz, Newcastle ve bronşit aşısı hazır arkadaşlar. Bunu kullanacağız arkadaşlar elli civcivimiz için. yirmi günlük elli civcivimiz var. Bunu kullanacağız arkadaşlar. Nasıl kullanacağız? elli adet civcivimiz yirmi günlüktür. Bunların iki saat içerisinde, bir ile iki saat içerisinde içebilecekleri kadar sudan e, suyla bu aşıdan vereceğiz arkadaşlar. Ne kadar vereceğiz? elli civcivimiz vardı. Bu kaç dozluktu? bin dozluktu. elli civciv için ne kadar eder bu? elli cc. Buradan elli cc, elli civciv için elli cc aşılı sudan alıyoruz büyük enjektörle ve civcivlerin bir ile iki saat içerisinde içebilecekleri kadar suya koyup veriyoruz. Bu suda ne kadardır? Yaklaşık olarak şöyle hesaplanır arkadaşlar. yirmi günlük civciv, civciv başı yirmi cc. on günlük civciv, civciv başı on cc. on yedi günlük civciv, civciv başı on yedi cc. kırk günlük civciv, civciv başı kırk cc hesaplanır arkadaşlar. bir iki saat içinde içebileceği su. Ama hiçbir zaman yüz günlükte olsa hayvan kırk cc'den fazla hesaplanmaz arkadaşlar. Yani bir hayvan için en fazla kullanılacak su miktarı kırk cc'dir arkadaşlar, içebileceği su. Bizim, e, yirmi günlük elli civcivimiz vardı. Ne kadar su almamız, e, kullanmamız gerekiyor? Buradan elli cc aşılı suyumuzu aldık. Hazır. Bunu elli çarpı yirmi, yirmi gram. elli baş hayvan ve hayvan başı yirmi gram olduğuna göre elli çarpı yirmi eşittir bin cc. Yani bir litre su eder arkadaşlar. Buradan aldığımız aşılı suyu arkadaşlar bin cc klorsuz su içerisine koyup civcivlerimize yeterli derecede suluk koyup aşılı suyumuzu veriyoruz arkadaşlar. İsterseniz aşılı su içerisine yüzde yirmi ile yüzde elli arasında yağsız süt ilave edebilirsiniz. Yağsız süt şu demektir arkadaşlar. Yağsız süt aşının ömrünü uzatır ve içerisindeki ağır metallerin bağlanmasını sağlar. Yani aşının daha sağlıklı hayvanlar tarafından alınmasını, içerisindeki demir gibi ağır metallerin bağlanmasını sağlar ve aşının ömrünün daha uzun olmasını sağlar. Burada dikkat edeceğimiz husus şu arkadaşlar. Kesinlikle ve kesinlikle e, klorlu su kullanmıyoruz. Ne bu bir litrelik aşı? Şimdi geride ne kadar kaldı? Bunun içinde elli cc aşılı su aldıktan sonra dokuz yüz elli gram. Bu daha dokuz yüz elli tane daha hayvana yetebilir. İsterseniz bunu iki saat içinde başka hayvanlarınız varsa onlara da kullanabilirsiniz. Bizim elimizde elli civcivimiz vardı. Buradan elli cc aşılı sudan aldık. bir litre suya karıştırıp verdik hayvanlarımıza ve bir saat içerisinde tüketebilecekleri kadar bir litre suya koyup verdik ve hayvanlarımız aşılanmış oldu. Burada bir şey daha dikkatinizi çekmek istiyorum. Arkadaşlar elli cc'den aşağı almayalım. Bir miktar geçirebiliriz. Mesela elli civciv için elli cc değil de altmış cc, yüzde on, yüzde yirmi gibi biraz e, fazla aşılı su alabiliriz. Çünkü dökülme e, veyahut da telef olma gibi ihtimallere karşı e, yüzde on gibi bu aşılı sudan fazla alabiliriz e, elli civcivimize vermek için. Teşekkür ederim arkadaşlar.